Elif'in mutfağından herkese merhabalar. Bugün sizlerle farklı bir yöntemle tek tek haşlamadan sadece üzerine sıcak su dökerek kolayca yapabileceğiniz orijinal su böreği tarifini paylaşmak istiyorum. Yoğurma kabının içerisine 4 adet yumurtayı alalım. Üzerine yarım çay bardağı su ve yaklaşık 1,5 tatlı kaşığı kadar tuz ekleyip biraz çırpalım. Daha sonra üzerine klasik su bardağı ile ilk etapta 4 su bardağı un ekledim. Kalan unu azar azar ilave edeceğim. Hamurumuzu yoğurmaya başlayalım. Ve bu aşamada ununu azar azar ilave edelim. Yaklaşık mantı kıvamında koyu kıvamlı bir hamur olması gerekli ve hamurumuzun iyice yoğrulması gerekli. Videoda da gördüğünüz gibi koyu kıvamlı bir hamur oldu. Ben hamur yoğurma makinesinde yoğurduğum için iyice yoğurdum ama sizler elde yoğuracaksanız hamur toparlandıktan sonra tezgahın üzerine alarak bu şekilde yaklaşık 5-10 dakika kadar iyice yoğuralım. Yapacağımız tepsinin büyüklüğüne göre parçalara ayıralım. Ben 12 eşit parçaya böldüm. Hamurlarımızı yumaklayalım. Tabağın içerisine alalım ve üzerine buzdolabı poşetiyle örterek yaklaşık yarım saat kadar dinlenmeye bırakalım. Böreğimizin üzeri için 100 gram tereyağını eritelim. Daha sonra üzerine yarım çay bardağı sıvı yağ ekleyip karıştıralım. Ve bir kenara alalım. Dinlenen hamurlarımızı tezgahın üzerine biraz un serperek yaklaşık pasta tabağı büyüklüğünde açalım.
Ve katlayarak bir kenara alalım. Ben ilk etapta 6 adet bezemi pasta tabağı büyüklüğünde açarak kenara aldım. Bu şekilde açıp kenarda bekletmemizin nedeni hamurumuz koyu kıvamlı bir hamur olduğu için açmak biraz daha zor oluyor. Ama bu şekilde dinlendiğinde daha kolay açılabiliyor. Sizler isterseniz bu şekilde bekletmeden tepsinizin boyutunda büyük olarak da açabilirsiniz. Daha sonra dinlenmiş olduğu için ilk açtığımız bezeden başlayarak hamurumuzu tepsimizden biraz daha büyük olacak şekilde açalım. Bu aşamada çok fazla un eklemeyelim. Gerektikçe yapışmayacak kadar üzerine serpiştirmemiz yeterli olacak. Gördüğünüz gibi tepsiden biraz daha büyük olacak şekilde açtım. Kullandığım tepsi yaklaşık 36 santim çapında. Hazırladığımız tereyağı ve sıvı yağ karışımından bolca tepsinin tabanına fırçayla sürerek yağlayalım. Daha sonra açtığımız yufkayı videoda gördüğünüz gibi buruşturarak üzerine yerleştirelim. Hazırladığımız tereyağı ve sıvı yağ karışımından üzerine bolca fırçayla sürelim. Ve ikinci kat yufkamızı da yine aynı şekilde yine tepsiden biraz daha büyük olacak şekilde açalım. Kenarda bekleyen pasta tabağı büyüklüğünde açtığımız hamurların da üzerini buzdolabı poşetiyle örtelim ki kurumasın. Açtığımız ikinci yufkayı da yine tepsinin üzerine buruşturarak yerleştirelim.
Ve yine yağımızdan üzerine bolca ekleyerek her tarafına gelecek şekilde sürelim. Her katı bolca yağlamamız önemli. Böreğimizin kat kat ayrılması ve birbirine yapışmaması için bolca yağlamamız gerekli. Aynı şekilde 6 adet yufkayı her defasında aralarını bol bol yağlayarak tepsinin üzerine buruşturarak üst üste yerleştirelim. Ve ben 6. yufkayı da üzerine yerleştirdim. Yine bolca yağladım. Bu aşamada üzerine iç harcımızı ekleyeceğiz. Ben 250 gram kadar rendelenmiş kaşar peyniri kullandım. Üzerine yaklaşık 150 gram kadar da ezilmiş beyaz peynir ekledim. Peynirlerimizi karıştıralım. Dilerseniz bu aşamada üzerine ince kıyılmış maydanoz da ekleyebilirsiniz. Ben kullanmadım veya peynirli yerine kıymalı olarak da yapabilirsiniz. Harcımızı her tarafına eşit gelecek şekilde yayalım. Ve daha sonra kalan 6 adet bezemizi de aynı şekilde pasta tabağı büyüklüğünde açarak bir kenara aldım ve üzerine buzdolabı poşetiyle örttüm. Daha sonra yine ilk açtığım hamurdan başlayarak tepsiden biraz daha büyük olacak şekilde yufkamızı açalım. Daha önce de dediğim gibi bu aşamada çok fazla unlamayalım. Gerektikçe biraz un serpmemiz yeterli olacak. Açtığımız yufkayı yine tepsinin üzerine buruşturarak yerleştirelim. Yine her katını bol miktarda yağlayalım. Açtığımız 6 adet yufkayı her defasında üzerine buruşturarak yerleştirelim ve yağlayalım.
Ben 12. yufkayı üzerine yerleştirdim. Kalan yağımızın tamamını üzerine dökerek her tarafına gelecek şekilde fırçayla yayalım. Bakın videoda gördüğünüz gibi tabanında tereyağının ayranımsı kısmı kaldı. Onu kullanmayalım, bir kenara ayıralım. Böreğimizi dilimler halinde keselim. Videoda da gördüğünüz gibi hiç haşlamadan kolayca su böreği yaptık. Bu böreğin en uğraştırıcı kısmı yufkaları tek tek açmak. Haşlamakla uğraşmadan sadece yufkaları açarak kolayca su böreği hazırlıyoruz. Böreğimizi 175 derecelik ısınmış fırında yaklaşık 20 dakika kadar pişmeye bırakalım. Ve 20 dakikanın sonunda böreği fırından aldım. Böreğimizi fırından almadan önce klasik su bardağı ile 3 su bardağı suyu fokur fokur kaynatalım ve fırından çıkardığımız kaynama noktasında olan sıcak böreğin üzerine fokur fokur kaynattığımız suyu her tarafına gelecek şekilde üzerine gezdirerek dökelim. Yani bu aşamada böreğimiz de çok sıcak olmalı, suyumuz da fokur fokur kaynıyor olmalı. Su her tarafına gelecek şekilde tepsiyi biraz sallayalım. Ve böreğimizi tekrardan fırına verelim. Yine 175 derecelik fırında yaklaşık yarım saat kadar pişmeye bırakalım. Ben yaklaşık 15-20 dakika sonra üzeri çok fazla kızarmasın diye üzerine yağlı kağıtla örttüm. Eğer sizin böreğiniz de çabuk kızaracak gibi gözüküyorsa üzerini yağlı kağıtla örtebilirsiniz. Ve yarım saatin sonunda böreğimizi fırından alalım. Böreğimizi su dökmeden önce 20 dakika, su döktükten sonra 30 dakika pişirdim. Yani toplamda 50 dakika pişmiş oldu. Gördüğünüz gibi üzeri de nar gibi kızardı. Önceden kestiğimiz dilimlerin üzerinden tekrardan bıçakla geçelim ve haşlamadan kolayca hazırladığımız su böreğimizi sıcak sıcak servis edelim. Üzeri çıtır çıtır, içi yumuşacık harika bir börek oldu.
Bakın videoda da gördüğünüz gibi her katı tek tek ayrılıyor. Asla birbirine yapışmadı. Ve aynen her yufkası tek tek haşlanmış gibi oldu. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Videomu buraya kadar izleyip beğendiyseniz beğeni, yorum ve paylaşımlarınızla bana destek olabilirsiniz. İzlediğiniz için ve ilginiz için teşekkürler.